Dizi part beş. Maviş bir gider misin? Kuşum yanında da bu bugün misafir olarak sayın lütfen. Abim sağ olsun bana verdi de. Bugünlük bizim vallahi. Bugünlük benim kuşum oldu. Hadi o zaman başlayalım diziye. Vah mavişim benim. Tatlış. Evet, çıkıyor, başladık. Hadi gelin açalım kapıyı. Ben açarım. <laughs> Kim var? Baba biz geldik. Ne, ne bağırıyorsun la? Ha, pardon çocuklar, ben korktum kim geldi deyince. Hadi gelin gidelim. Tamam. Maviş tatlı kuşum benim. Abi şey, ben bu tatlış kardeşimi uyutup geliyorum. Yani benim adım ne abi ya? Kardeşim bunun sorusu mu olur? Adım ne o zaman? Ee, unuttum. Ya bir şey mi unutursun? Kolaysa adı ne? Adı Ayşe. Aa, doğru unuttum ben ya. Abla senin, senin ablam olmanı istemiyorum ben artık. Ne? <laughs> O benim ablam olsun. Öf tamam ya. Benim tatlış kardeşimi kimse üzemez. Ama sen üzdün. Mavişim bir susar mısın Maviş? Mavişkom bir, bir sus artık. Hadi uyuyayım. Maviş. Kuşumun adına özür diledim. Biraz fazla konuşkandır da. Muhabbet kuşu ondan. Maviş, Maviş. Bir, bir sus. Bir sus. Oğlum bir susar mısın? Neyse neyse. Hadi gelin gidelim. Kuşumun adına özür dilerim. Çok konuşkan da. Mavişim bir gider misin yavrum benim? Yavrum gider misin şu anlık? Neyse.